Yüzen kütüphane. İşte Bubu, kırmızı kulaklı minik panda. Bubu kitap okumayı çok severdi. Her gün bir ağacın en tepesine çıkar ve yüzen kütüphanenin yolunu gözlerdi. Günlerden bir gün, "Yaşasın! Yüzen kütüphane geliyor. Hemen gidip en sevdiğim kitabı almalıyım," dedi Bubu. Bubu hemen yola koyuldu. "Günaydın Bubu," diye seslendi Felis. "Günaydın Felis. Çok acelem var. Yüzen kütüphaneye gidiyorum," dedi Bubu. Bubu sonunda yüzen kütüphaneye varmıştı. En sevdiği kitabı bir kez daha okumak için sabırsızlanıyordu. Vakit kaybetmeden kitabı aramaya başladı. Sağa baktı, sola baktı. Merdivene çıkıp üst raflara baktı. Ama kitabı hiçbir yerde yoktu. "O kitabı Mimi ödünç aldı Bubu," dedi kütüphaneci fil. "Yo," dedi Bubu üzüntüyle. En sevdiği kitabı okuyamayacak mıydı şimdi? Hemen Mimi'yi bulmalıydı. "Mimi'yi gören var mı?" diye sordu. "Ben görmedim," dedi turuncu kelebek. "Neden ayak izlerini takip etmiyorsun?" dedi minik iguana. Babu ayak izlerini takip etti ve "Kitabım," dedi neşeyle. Peki ama Mimi nerede? Birden kitabın arasından bir gaga çıktı. "Kitap böyle okunmaz ki," dedi Mimi kikirdeyerek. "Nasıl okunacağını göstereyim mi?" "Gak," dedi Mimi. Evet demek oluyordu bu. Mimi kitabı öyle çok sevdi ki Bubu'ya tam beş kez okuttu. O sırada "Vut, vut, bu yüzen kütüphanenin sesi," dedi Bubu telaşla. "Kütüphaneye gidiyor. Hemen kitabı teslim etmemiz lazım." Mimi ve Bubu koştular, koştular. Nehir kıyısına ulaştıklarında yüzen kütüphane çoktan kıyıdan ayrılmıştı. "Olamaz," dedi Bubu. "Şimdi kitabı nasıl vereceğiz?"
O sırada Mimi'nin aklına harika bir fikir geldi. Kanatlarını kocaman açtı ve pır diye uçuverdi. Kitabı gagasına alıp uçmaya başladı. "Yaşasın!" diye bağırdı Bubu neşeyle. Migi Mimi gagasında kitapla yüzen kütüphaneye doğru uçarken Bubu da esneyerek evine yürümeye başladı. <gasps> Evine vardığında gözlerine inanamadı. Yeni arkadaşı onu bekliyordu. "Gok, gok! Haydi kitabı bir daha anlat." "Şşş," dedi Bubu kikirdeyerek. "Herkesi uyandıracaksın," dedi. Bubu Mimi'ye kitabı bir daha anlattı ve bir daha anlattı ve bir daha. Ta ki iki sevimli arkadaş uyuyakalana dek.